Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan ikinci etap çalışmaları kapsamında Yeşilgöz'de sosyal donatılar, yürüyüş yolları, gölet iskelesi, ahşap köprüler, çocuk oyun alanları, piknik masaları ve yeni otopark alanları gibi pek çok yenilik hayata geçirildi. Ayrıca bölgeye yapılan restoran binasının kaba inşaatı tamamlanırken ince işçilik ve peyzaj düzenlemeleri de hızla devam ediyor. Bölgenin turizm potansiyelinin artırılması ve Kahramanmaraş'a ekonomik katkı sağlaması hedefleniyor. Çevre illerden gelen turistlerin ilgisi de her geçen yıl artarken yerel halk bölgedeki düzenlemeleri memnuniyetle karşılıyor.
Evet, ben ilk defa geliyorum buraya. Yaklaşık 1,5 yıldır Kahramanmaraş'tayım. Normalde Göksun'da ikamet ediyorum. İşim de orada. İlk defa buraya geldim. Gerçekten hoşuma gitti. Yeşilgöz yani isminin hakkını veriyor. Bayağı hem suyun rengi hem ortamın doğallığı insanları cezbediyor. Beni de ilk gördüğüm andan itibaren burası gerçekten cezbetti. Güzel bir manzarası var.
Ya Yeşilgöz güzel bir yer. Biz her zaman geliriz. Sürekli piknik amaçlı geldiğimiz bir yerdir ailece. Son yapılan restorasyonla güzel, hoşumuza gitti yani. Eskiden burada çardaklar falan ücretliydi. Giriş ücretliydi. Şu an belediyenin hizmetleri gayet güzel. Hoşumuza gitti.
Biz burada gezerken çocuklarımızı gönül rahatlığıyla bırakıyoruz. Öyle bir boğulma tehlikesinin olmadığı, güvenlik açısından bir sorun teşkil etmediği bir ortam. Çocuklar eğleniyor, zevk alıyor. Fırsat buldukça geldiğimiz bir yer. Çocuklar da mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz.
Şanlıurfa, Gaziantep, Kahramanmaraş bizim için bir nefes yeri oluyor. Burası hakikaten saklı bir cennet. Türkiye'mizin her yeri öyle ama gerçekten burada çok ciddi çalışmalar var. Sayın Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli çalışmalar oluyor.